Daha temiz bir dünya, verimli enerji kaynakları ve sürdürülebilir bir hayat. Hedefimiz bu. Çevre ve enerji teknolojilerindeki yarışmacılarımıza kulak verirseniz duyacaklarınız sizi şaşırtacaktır. Mesela biri, denize dökülen petrolü çevreye zarar vermeden toplayan sistem kurduk. Bir diğeri, gürültü kirliliğin fiziksel etkilerini azaltmak için uyarlanabilir ses kalkanı ürettik. Ya da elektrokimyasal yöntemleri kullanarak evsel atık sularının arıtımını yapıyoruz diyecektir. Bu yarışmada atıklardan enerji üretiliyor, şehirlerimizin elektrik ihtiyacını yenilenebilir kaynaklarla karşılıyoruz. Toplumda yenilenebilir enerji kullanımını ve enerji verimliliği kültürünü geliştirme, çevre bilincini arttırmayı hedefleyen fikirler bunlar. Birlikte toprak kirliliğine, enerji israfına ve azalan kaynaklara bu yarışmada teknoloji odaklı çözüm arıyor ve buluyoruz.